Merhaba sevgili kovalar ve yükselen burcu kova olanlar. Eylül iki bin yirmi beş aylık yorumlarımıza hoş geldiniz. Sevgili kovalar, iki bin yirmi beşin önemli aylarından birisi, belirleyici aylarından birisi. Tutulmalar var. Yılın ikinci tutulmalarını, ay tutulmasını ve güneş tutulmasını Eylül'de yaşayacağız. E bu da tabii ki hem kişisel hayatlarımıza dokunacaktır, hem de toplumsal alanlarda dikkat çekici, belirleyici gelişmeleri açığa çıkaracaktır. Ve en az altı ay, iki bin yirmi altı Mart'ına kadar da gündemlerimizi belirleyecek Eylül ayındaki olup bitenler. Güneş ayın yirmi ikisine kadar Başak Burcu'nda parlayacak. iki Eylül'de ise Merkür Başak Burcu'na geçiyor. Bu biraz daha ayın genelinde iş konuları olsun, para konuları olsun daha hesaplı, daha planlı olmamız gerektiğine işaret ediyor aslında. Yani muhasebe dönemindeyiz, e, bu ay. E, gelirler, giderler, borçlar, alacaklar, e, bunları ince ince hesaplamamız, düzenlememiz gereken bir, e, dönemdeyiz. Zaten tutulmalar da Balık Başak aksında olduğu için hani büyük, e, alanda, e, yılın genelinde zaten para konularında önemli etkiler altındasınız. Hani kazançlar olduğu gibi giderler, ihtiyaçlar, parayla ilgili yapılandırmalar, beklentiler, uzun vadeli düzenlemeler sizin için önemli görünüyor. Ee, yaşamınızın bu döneminde özellikle. Venüs Aslan'da olacak ayın on dokuzuna kadar. Hani eşiniz, partnerinizle ilişkiler daha yapıcı. Eşinizin gözünüzdeki cazibesi artmış durumda veya o daha kendini iyi ve güçlü hissediyor bu dönem içerisinde. E, tabii ki ayın on dokuzuna kadar bazı sosyalleşmeler, işbirlikleri anlamında, ortaklı çalışmalar anlamında da Venüs'ün burada, e, size önemli imkanları, fırsatları olabilir. Mars ayın on sekizine, e, yirmi ikisine kadar terazide. Mars'tan güzel bir etki alıyorsunuz. Yani enerjinizi daha yapıcı bir şekilde kullanmanızı sağlıyor. Terazide bir Mars belki biraz uzlaşma, diplomasi konusunda çaba gerektirir. Zaman zaman kararsızlık yaratabilir tabii ki bu. Ama en azından hani bu dönemde, e, farklı konulara ilginiz olduğu için, ilgi ko-, duyduğunuz alanlarda bir şeyleri öğrenmek için, kendinizi geliştirmek için çaba harcıyorsunuz. Farklı kültürler, farklı bilgiler, teknolojiyle ilgili işler, medya işleri, internet işleri, sosyal medyadaki aktiviteler falan sizin için yoğun bir hem eğlence alanı hem çalışma alanı diyebiliriz. yedi Eylül'de Başak Balık Burcu'nun on beş derecesinde ay tutulması var. Jüpiter etkili bir ay tutulması bu. Ay tutulmaları daha çok hani farkındalık verir, dönüşüm getirir, tamamlanmalar getirir, sezgisel olarak güçlendirir bizi, duygularımızı da güçlendirir. Para evinizde olacağı için ve Jüpiter'den de güzel bir etkisi olduğu için bence bu parasal bir sorunu çözmeniz, parasal bir ihtiyacı çözmeniz için güzel açılımlar getirebilir size. Yani burada belki bir ihtiyacınız olan güz-, e, bir şeyi alabilirsiniz. Hani bir yardımla, bir destekle bir çözüm bulabilirsiniz en azından.
Verimli bir alışveriş yapabilir, verimli bir yatırım yapabilirsiniz ya da daha önceden yapmış olduğunuz bir yatırımın, parayla ilgili bir girişiminin olumlu sonuçlarını alabilirsiniz. Maddi anlamda baktığımızda, yani iş konuları, gelirleriniz, çalışarak elde ettiğiniz kazançlar anlamında size kapı açabilecek bir ay tutulması ve yaptığınız çalışmaların da karşılığını alabileceğinizi gösteriyor aslında. Lütfen kişisel doğum haritalarınıza bakınız. Değişken burçlarımız daha fazla etkileniyor. O yüzden değişken burçlar, balık, başak, ikizler, yay, bu burçlarda gezegenleriniz varsa tabii ki bireysel etkileri, kadersel dokunuşları daha güçlü olacaktır sizin adınıza sevgili kovalar. on bir, on iki, on üç Eylül'de Yengeç burcundaki Jüpiter'in Başak'taki Güneş ve Merkür'le güzel bir açılanması var. Hani ayın şanslı ve verimli günleri bence, bereketli günleri. Siz de bunu işle ilgili konularda ve özellikle parasal konularda çözüm odaklı kullanabilirsiniz. Hani burada parayla ilgili bir karar vermeniz, yatırım kararı olabilir, bir alışveriş olabilir, işle ilgili kazançlı bir ticari aktivite falan, buralarda gayet yapıcı, e, yararlı sonuçları olabilir sizin adınıza. Ayın on dokuzunda Venüs Başak Burcu'na geçecek. Bence Venüs hani iyici bir gezegen. Yani para evinize de geliyor. Belki eşinizin gelirleri biraz artabilir. Eşinizin kaynaklarında ya da sizin çalışmadan dışarıdan beklediğiniz bazı kaynaklar anlamında, destekler anlamında Venüs burada ayın on dokuzundan sonra daha yapıcı olabilir sizin adınıza. Merkür ayın on sekizinde teraziye geçecek ki Mars'ın yanına gelecek. Hani terazide burada biraz sanki bazı seyahatler, seyahatlerle ilgili yolculuklar, bunları organize etme, planlama gibi konularda destekleyebilir. Uzun yolculuklar, uzun seyahatler, bununla birlikte internet, sosyal medya gibi alanlardaki aktiviteler, eğitim konuları, kurslar ve benzeri alanlarda da Merkür burada sizi daha meraklı, daha hareketli, daha girişken hale getirebilir. Ve yirmi bir Eylül'de yirmi dokuz derece Başak Burcu'nda Güneş tutulması var yeni ay ile birlikte. Tabii ki etkili, uzun vadeli bir etkisi olacak bunun. iki bin yirmi altı Mart'ına kadar olan süreci şekillendirecektir. Ve Satürn'le de önemli bir açılanması var. Satürn Eylül başından itibaren tekrar Balık burcunun son derecelerine dönecek. Şubat'a kadar da Balık burcunun son derecelerinde olacak. Bu tutulmada da önemli bir açıdan. Dolayısıyla Satürnyen bir tutulma bu. Ne demek Satürnyen bir tutulma? Disiplin, sorumluluk, düzen istiyor. Hangi alanlarda? Para alanlarınızda. Zaten ana etki parasal konularda sizin için. Satürn sekizinci evinizde. Hani beklediğiniz kaynaklar, ekstra gelirler, dışarıdan gelecek kaynaklarda bir e, burada kısıtlama olabilir. Yani sizi parasal konularda biraz daha belki düzenli olmaya, belki biraz daha hani e, İstikrarlı olmaya zorlayabilir bu tutulmanın enerjisi. Yani zaten altı aya yayılan bir etkiden bahsediyoruz. Hani para, gelirleriniz, giderleriniz, harcamalarınız, borç alacak konularında filan uzun vadeli bir yapılandırma içerisindesiniz. Tabii ki bu böyle bir şeyleri almak adına, yatırım yapmak adına bir borç, kredi almanızı da sağlayabilir. Bu da ne yapacaktır? İster istemez bir borcunuz varsa, bir kredi ödemeniz varsa mesela hani size bir daha bir hani kazançlarınızı harcarken hani düşünmeden para harcama, uzun vadeli düşün, planlı hareket et anlamına geliyor. Bu şekilde bir disiplin getirecek parasal konularda size. İş konularında bir yatırım da olabilir ya da kendi işinizde bir yatırım kaynak, hani belki burada güçlü bir etki de tabii ki söz konusu olabilir. Herkes aynı şekilde etkilenmiyor. Bunu da hatırlatalım. Lütfen kişisel doğum haritalarınıza bakınız. Özellikle değişken burçların Balık, Başak, İkizler, Yay son derecelerinde gezegenleriniz varsa tabii ki tutulma ve Satürn burada tam dokunuş yapabilir. Öncü burçların ilk dereceleri de etki alıyor. Çünkü tam değişim hattında bu tutulma. Koç, Yengeç, Terazi, Oğlak gibi burçların ilk dereceleri sıfır ile üç derece arasında da gezegenleriniz varsa yine etki alanında olabilirsiniz sevgili kovalar. Ve ayın yirmi ikisinde Güneş Terazi'ye geçiyor. Sonbahar ekinoksu. Artık yaza veda ediyoruz. Sonbahara merhaba demeye başlıyoruz. Ama Güneş Terazi'de enerjinizi arttıracak, motivasyonunuzu güçlendirecek, merak etmeyin. Merkür de orada ve Mars Terazi'den çıkıp Akrep'e geçecek. Şimdi biraz daha özgüveniniz artıyor. Biraz daha böyle mesela öğrenciyseniz eğitim hayatınız aktifleşecek. Enerjiniz de güçlü artık. Hani biraz daha görünür hale geleceksiniz. Sorumluluklarınıza odaklanacaksınız. İyi ve güçlü bir çalışma temposuna başlayabilirsiniz. Ee, çalışıyorsanız, mesleğiniz varsa kariyerinizle ilgili konularda da motivasyonunuz artacağı için kendinizi her anlamda ortaya koyup, e, inisiyatif alıp mücadele etme sürecine özellikle ayın yirmi ikisinden itibaren daha güçlü bir şekilde odaklanabilirsiniz sevgili kovalar. Evet, ne diyoruz? Gökyüzünde ne varsa yeryüzünde o var. Astroloji bize yolu gösteriyor. Ancak o yolu yürüyecek olan biziz sevgili kovalar. Hepinize sağlıklı ve güzel bir Eylül ayı diliyorum.